Şimdi manyetik kuvvetten üçüncüsüne geldik. Bu da yüklü cisme uygulanan manyetik kuvvet. Yüklü cisme uygulanan manyetik kuvvette aslında şeye benziyor. Yani bu akım geçen tele etkeden manyetik kuvvete bir benzerliği var. Neden? Çünkü akım geçen kablo diyoruz. Akım geçen kablo ne demek? Kablonun içinden artı yük hareketi var demek. Demek ki esasen manyetik kuvvet artı yük hareketine, hareketli yüklere etki ediyor. Çünkü kablodan elektrik akımı geçiyor demek, içinde yüklü cisimler, yüklü parçacıklar hareket ediyor demektir. Dolayısıyla kablo olmadan da herhangi bir artı yüklü, eksi yüklü cismi manyetik alanda fırlatsak ona da bir manyetik kuvvet etki edecek demektir. Dolayısıyla bu benzerlikten faydalanacağız. Akım geçen kablo şöyle olsaydı mesela, akım geçen kablo şöyle paralel olsaydı ne olacaktı? Bunu etki eden manyetik kuvvet sıfır oluyordu hatırlıyorsanız. O yüzden biz de artık o şeyi düşüneceğiz. Demek ki düz bir kablo olursa, şöyle düz bir kablo olursa bu düz kablodan kuvvet etki etmiyordu düz kabloya. Dolayısıyla bizim artı yüklü cismi ben, elimde artı Q yüklü bir cisim var diyelim. Şöyle mavi cisim, artı Q yüklü bir cisim. Bu artı Q yüklü cismi manyetik alana paralel fırlatırsam, şu şekilde fırlatırsam, kırmızı okla gösterdiğim hız vektörüyle V hızıyla fırlatırsam manyetik alanı paralel, buna kuvvet uygulanmayacak. Nasıl ki paralel kablodaki akan yüke kuvvet uygulanmıyorsa, paralel kuvvet hareket eden şeye kuvvet uygulanmıyorsa, burada da herhangi bir kuvvet uygulanmayacak. Ancak dik olursa, kablo dik olduğu zaman kuvvet uygulanıyordu. Dolayısıyla artık dik fırlattığımız zaman maksimum kuvveti göreceğiz. Yani artı Q yüklü cismi, diyelim ki elimde şöyle artı Q yüklü bir cisim var, yüklü parçacık var. Bu yüklü parçacığı ben şöyle dik fırlatırsam demek ki buna bir kuvvet etki edecek. Ne yöne doğru kuvvet etki edeceğini bile bulabiliriz. Ne yöne doğru kuvvet edeceğini nasıl buluruz? Çünkü biz biliyoruz ki akım şiddetinin yönü artı yüklerin hareket yönüdür. Bu sağ el kuralı vardı. Tabanca formasyonu vardı. Demek ki artık I'nın gösterdiği yönü V gösterecek. Hareket yönü. Parçacığın hareket yönü, artı yüklü parçacığın hareket yönü olan V, hız vektörü yani akım şiddeti yerine geçecek. O yüzden artık nasıl olacak sağ elin formasyonu şu şekilde olacak. Sağ elin orta parmağı kuvveti gösterecek. Gene aynısı doğru. İşaret parmağı manyetik alanı gösterecek. Baş parmak akım şiddetini gösteriyordu. Artık artı yüklü parçacığın hareket yönünü gösterecek. Hızın yönü, V'nin yönünü gösterecek. Dolayısıyla buna göre yerleştirirsek parmakları kuvvetin yönünü buluruz. Mesela burada bulalım. Dedik ki sağ elin baş parmağı nereye gösterecek? Hızı gösterecek. Yani şu kırmızı vektörü gösterecek.
Sağ elin işaret parmağı B'yi gösterecek. B'ler sağ tarafa doğru. İşaret parmağı sağ tarafı gösterecek. Bakalım orta parmak nereye gösterir? Tabanca formasyonuna getirilen sağ elinizi öyle bir ayarlayın ki işaret parmağı sağ tarafı yani manyetik alanı göstersin. Baş parmak da hızın yönünü yani yukarı doğru göstersin. Bu şartlar altında orta parmak mecbur içe doğru gösteriyordur. Ekran düzleminden içe doğru gösteriyordur. Demek ki bu yeşille gösterilen Q yüklü artı Q yüklü cisme ne yönde bir kuvvet uygulanırmış? Yukarı fırlatırsak içe doğru bir kuvvet uygulanırmış. Yönünü bu şekilde buluyoruz. Büyüklüğü de bu formülden bulunuyor. Gene F eşittir BQV sin alfa çıktı karşımıza. Alfa B ile V arasındaki açı. Yani manyetik alanla hız vektörü arasındaki açı alfa. Hız vektörü ile manyetik alan arasında 0 derece açı olsa, yani şöyle paralel fırlattım demek. Şöyle paralel fırlattım demek. 0 derece açı varsa sinüs 0 sıfırdır. Kuvvet 0 olur. Demek ki paralel fırlatılan parçacığa kuvvet etki etmez. Kuvvet 0 olur diyebiliriz. Burada da görüyoruz. Formüldeki bu B, Q, V değerler ne demek? V cismin hızı metre bölü saniye cinsinden cismin atış hızı. Q cismin yük miktarı. Kaç kilom yükle yüklenmiş, ne kadar artı yüklü bir cisim var o. F cisme etki eden manyetik kuvvet. Çünkü biz cismi fırlattığımız zaman manyetik alan saptıracak buna bir kuvvet uygulayacak. A alfa hız ile manyetik alan arasındaki açı. Fırlattığımız bir açı var. Hangi hızla fırlatıyoruz cismi? Hangi eğimle fırlatıyoruz? Bu hız vektörü ile manyetik alan arasındaki açı da alfa açısı. Bu değerlere göre kuvveti veren bağıntı bu. Denklem bu şekilde F eşittir BQV sin alfa. Dik fırlatırsak, yani parçacık şu diyelim ki artı Q yüklü parçacık şu. Şöyle dik açıyla fırlatırsam sinüse gerek yok. Sinüs 91'dir çünkü. F eşittir BQV olur dolayısıyla. Kuvvetin yönü bulunurken burada yalnız bir şeye dikkat edeceğiz. Her zaman artı yüklü cisim olmayabilir. Bazen eksi Q yüklü cisim de olabilir. Mesela diyelim ki bir örnek vereyim. Şurada bir eksi Q yüklü cisim olsun. Eksi yüklü cisim. O zaman eksi yüklü cisimde sağ el kuralının tersini düşüneceğiz. Artı yüklü cisme içe doğru bir kuvvet uygulanıyorsa, mesela şöyle bir örnekte V şöyle olsun gene. Artı yüklü cisme sağ el kuralı gereği içe doğru bir kuvvet uygulanıyorsa, eksi yüklü cisme bunun tersi dışa doğru kuvvet uygulanır. Eksi yüklü cisim varsa dikkat. Buna etkeden kuvveti bulurken sağ el kuralının tersini düşüneceğiz. Ya da sol el kuralıyla da yapabilirsiniz aynı şeyi. Bu tersliğe dikkat edelim. Şimdi bununla ilgili de bir video görelim. Bakın burada bir elektron tabancası var. Katot ışını. Elektronlar yeşil bir demet oluşturmuş. Elektronlar yeşil bir demet oluşturmuş. Mıknatıs yaklaştırıldığı zaman sapıyor. Mıknatısın yaklaşması demek ortamda manyetik alan bulunuyor demek. Manyetik alanda fırlayan elektronlar, o yeşil elektron demeti Hareket ediyor. Hızlı bir şekilde karşı levhaya fırlıyor. Bu hareketli elektron demetine mıknatıs kuvvet uyguluyor. Yani manyetik alandan etkileniyor. Yani bizim bu tezimiz doğru demek ki. Yani hareket eden yüklere mıknatıs tarafından, manyetik alan tarafından bir kuvvet uygulanır. Şimdi bir simülasyon görelim. Şunu göstermek istiyorum bu simülasyonda. Acaba her zaman hıza dik kalan bir kuvvet varsa cisme etki eden, bu cisim nasıl hareket eder? Çünkü bakın sağ el kuralı gereği hareketli yükü etki eden kuvvet her zaman dik olacak. Hıza dik. Çünkü sağ el kuralı onu gösteriyor. Manyetik kuvvet, yüklü parçacığa etki eden manyetik kuvvet her zaman hız vektörüne dik kalacak şekilde ayarlayacak kendini. Açı 90'dan başka bir değer olamaz. Kural bu. Hız vektörü ile kuvvet vektörü arasındaki açı hep 90 derece olsun istiyoruz. Şimdi bakın şurada kırmızı bir nokta var. Bu kırmızı nokta diyelim ki artı yüklü parçacığı temsil etsin. Buna bir hız vektörü verelim. Şu kırmızı vektör bunun hız vektörü olsun. Hız vektörü olsun. Şimdi bir de kuvvet vektörü çizeceğim. Buna dik bir kuvvet vektörü çizdim. Şimdi şartım şu. İşaretledim şartı bakın. Kuvvet her zaman hıza dik, büyüklüğü sabit. İşte manyetik kuvvetin özelliği bu. Manyetik kuvvet her zaman hız vektörüne diktir. Dolayısıyla bu şartlar altında acaba nasıl bir hareket yapar? Dikkat edin, hep kuvvet vektörü hız vektörüne dik kalıyor. Kırmızı vektör hız vektörü, mavi vektör kuvvet vektörü. Açı hep 90 derece kalıyor. Hiç değişmiyor oradaki açı. Yani tam da manyetik kuvvetin özelliği. Dolayısıyla bu şartlar altında nasıl bir hareket yaptı cisim? Hız vektörü kuvvete hep dik kalan nasıl bir hareket yaptı? Bu bildiğimiz düzgün dairesel harekettir. Yani demek ki manyetik kuvvet böyle bir cisme, düzgün manyetik alandaki cisme mecburen düzgün dairesel hareket yaptırır. Dolayısıyla dairesel hareket formülleri burada da geçerli olacak demektir bu. Görüyoruz. Düzgün dairesel hareket, yörünge bir çember. Kuvvet vektörü her zaman hız vektörüne dik. Bu örneği şöyle düşünelim şimdi. Dedik ki bir şey olması lazım. Diyelim şu artı yüklü bir cisim. Yüklü bir cisim olması lazım. Şu bizim artı Q yüklü cismimiz. Bu onun hız vektörüydü. Öyle değil mi? Nasıl bir manyetik alan olmuş olabilir? Demek ki dışa doğru bir manyetik alan var ortamda ama düzgün manyetik alan. Düzgün manyetik alan demek dolayısıyla her yerde aynı büyüklükte manyetik alan var. Her noktada, her konumda aynı büyüklükte manyetik alan var demek. O yüzden ortamda düzgün manyetik alan var ve dışa doğru olsun. Dışa doğru düzgün manyetik alanları görüyoruz.
Şunları işaretledim. Bu ortamda dışa doğru düzgün manyetik alan var. Manyetik kuvveti bir hesaplayalım. Manyetik kuvveti hesaplarsak şimdi ne olacak? Baş parmak V'yi gösterecek. Sağ elin baş parmağı V'yi göstersin ama işaret parmağı dışa doğru gösterecek. Çünkü manyetik alan dışa doğru. Sağ elinizin işaret parmağını dışa doğru, ekrandan dışa doğru gösterecek şekilde, kendinizi gösterecek şekilde tutun. Baş parmakta otomatikman şeyi göstersin, sağ tarafı göstersin. Hız vektörünün yönünü göstersin. Orta parmak nereyi gösteriyor? Orta parmak mecburen aşağı doğru gösteriyor. İşte orta parmak kuvvetin yönüdür. Demek ki manyetik kuvvet mavi ile gösterilen vektör. Aradaki açı zaten dik açı. Sağ el kuralı gereği böyledir. Aradaki açı hızla kuvvet arasındaki açı dik açı. Fark etmez, cisim şuraya gelse, cisim şu noktaya gelse hız vektörü yörüngeye teğet olacak ve ne olacak? Gene dik çıkacak. Sağ el kuralından hesaplayın. Gene şu tarafa doğru bulursunuz ve dik olması gerekir. Manyetik kuvvetin özelliği bu. Dolayısıyla yine dik. Her zaman kuvvet hıza dik kalacak demektir bu. Bu da dairesel hareket demek. Şimdi bakın bir özellik daha. Kuvvet vektörü her zaman hız vektörüne dik. Yani hiçbir zaman açı yapmıyor. Hani şöyle olsaydı, şuraya çizeyim. Diyelim ki hız vektörü şu. Kuvvet vektörü ne bileyim şöyle bir açı yapsaydı kuvvet vektörü. Açı yapsaydı ne anlama gelirdi bu? Şurada bir bileşen var. Kuvvet bileşeni var. Fx bileşeni var demekti. Bu Fx bileşeni sağ tarafa doğru giden cismi sağ tarafa sürüklüyor. Yani hızını arttırıyor. Hızının büyüklüğünü arttırıyor demek. Ama böyle bir açı olmadığı için hız vektörü üzerinde bileşeni sıfır olduğu için kuvvet vektörünün ne sağa doğru itecek ne sola doğru itecek bir etkisi var. Dolayısıyla hızın büyüklüğünü değiştiremez. Manyetik kuvvet hızın büyüklüğünü değiştiremez. Böyle bir kural var. Bunu da not edelim bir yere. Manyetik kuvvet parçacığın hızının büyüklüğünü değiştiremez ancak yönünü değiştirebilir. Yani ancak saptırabilir. Çünkü her zaman hıza dik olmasının sonucudur bu. Bu şartlar altında da cisim mecburen düzgün dairesel hareket eder. Şimdi artık anladık ki düzgün dairesel hareket yapacak. Eğer artı Q yüklü cisim demek ki ben bu şekilde fırlatırsam sağ el kuralı gereği buna düzgün manyetik alanın olduğu bir bölgede sabit bir kuvvet uygulanacak. Sabit büyüklükte bir kuvvet uygulanacak ve her zaman hız vektörüne dik kalacak bu. Bu da dairesel hareket. Dairesel harekette sürekli merkeze doğru gösteren kuvvet ki burada bizim manyetik kuvvetimiz. Zaten kural şudur dairesel harekette. Bir cismin düzgün dairesel hareket yapabilmesi için cisme etki eden net kuvvetin merkezcil kuvvet olması lazım. Yani sürekli merkeze doğru göstermesi ve büyüklüğünün mv kare bölü r'ye eşit olması lazım. Çünkü merkezcil kuvvet her zaman mv kare bölü r'ye eşittir. Dairesel harekette böyle bir kural var. Bizim manyetik kuvvetimiz, buradaki manyetik kuvvetimiz merkezcil kuvvet vazifesi görüyor. Yani burada merkezcil kuvvet vazifesi gören kim? Merkeze doğru çeken kim? Manyetik kuvvet, mıknatısların etkisi. Dolayısıyla bu manyetik kuvvet merkezcil kuvvete eşit. Yani bizim BQV dediğimiz manyetik kuvvet Büyüklüğü mv kare bölü R'ye eşit olan merkezcil kuvvete eşit. BQV eşittir mv kare bölü R ise R'yi yalnız bırakırsam buradan gerekli sadeleştirmeleri yapıp ve R'yi yalnız bırakırsam şöyle bir denklem çıkar karşımıza. R eşittir mv bölü BQ gibi bir formül çıkar. Demek ki bir parçacığı düzgün manyetik alanda dik fırlatırsak, çünkü dik fırlattık, sin alfa yok bakın BQV kuvvet formülü. Dik fırlatırsam mv bölü BQ formülüne eşit bir yarıçaplı daire çizecek demektir bu. Demek ki M kütleli cismi, M kütleli V hızına sahip cismi düzgün B manyetik alanında Q yüküne sahip cismi fırlatırsak ne oluyormuş? R yarıçaplı bir yörünge çiziyormuş. MV bölü BQ. Şekildeki düzgün 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 Weber bölü metrekarelik manyetik alana dik giren elektronun hızı kaç metre bölü saniye olmalıdır ki 36 metre uzaktaki nötrona çarpabilsin? Elektronun kütlesi verilmiş 9 çarpı 10 üzeri eksi 31 kilogram. Elektronun yük miktarı hepsi verilmiş. Şimdi ne diyor bize? Şu şekilde bir elektronu fırlattık. Elektron eksi yüklü. Eksi Q diyelim elektronun yüküne. Şu an manyetik alanda değil. Manyetik alanın sınırı şu. Şu çizgiden sonra dışa doğru manyetik alan başlıyor. Elektron için sağ el kuralının tersi geçerli. Dolayısıyla elektron şimdilik manyetik alanda değil. Düzgün doğrusu hareket yapar. Şuraya kadar gelir. Bundan sonra artık ne olacak? Manyetik alana girdikten sonra buna bir kuvvet etki edecek. Şöyle gösterelim. Kuvvet şöyle bir kuvvet etki edecek ve bu kuvvet buna ne yapacak? Sağ el kuralına göre bulduğumuz bu kuvvet buna dairesel hareket yaptıracak. Dairesel hareket yaptı. Tam şurada gene manyetik alan bitiyor. Sınırları bitiyor. Manyetik alan bittiği zaman kuvvet bitmiş demektir. Yoluna devam eder elektron ve şuradaki nötrona çarpar. Yani bir yarım çember çiziyor. Çünkü manyetik alana girmeden kuvvet yok. Düzgün doğrusal gidiyor. Manyetik alan sınırına girdiği zaman az önce söylediğimiz gibi çembersel hareket yapacak mecburen. Manyetik alandan çıktıktan sonra çembersel hareket bitecek. Tam şuradaki hız vektörü neyse onun doğrultusunda gidecek ve nötrona çarpacak. Olay bu. Bir yarım çember çizecek. Şimdi yarım çemberin yarıçapına R diyelim. R, R. Dolayısıyla nötrona çarpabilmesi için 2R eşittir 36 metre olmalı. R kaç olmalıymış? R 18 metre olmalıymış. Bunu bulduk. Fakat bize neyi soruyor? Hızı kaç metre bölü saniye olmalıdır ki? Yani ben bu şekilde kaç metre bölü saniye hızla fırlatmalıyım ki elektrona nötrona çarpabilsin? Yarıçapı 18 olursa çarpar kesin. Kaç metre bölü saniye hızla fırlatmalıyım ki 18 olabilsin yarıçap? Şu formülden çıkar. MV bölü BQ. Az önce gördüğümüz denklemden çıkar. Bilinmeyenleri yerine yazalım. R yerine ne yazacağım? R 18 olmalı.
Kütlesi neymiş elektronun? 9 çarpı 10 üzeri eksi 31. Hızını bilmiyoruz, bilinmeyen. B neymiş? Ortamdaki manyetik alan 2 çarpı 10 üzeri eksi 6 Weber bölü metrekare. <clears throat> Elektronun yük miktarı ise 1,6 çarpı 10 üzeri eksi 19 kulomb. Buradan işlemleri yaparsak ne olur? Gerekli sadeleştirmeleri yapalım. Şurası 2 kaldı. 3.2 2 6.4 var. 10 üzeri eksi 25, 10 üzeri eksi 6, buraya 10 üzeri 6 diye geçecek. V yalnız bırakıldı. Hız ne çıkıyor bu denklemde yalnız bırakırsak? 6,4 çarpı 10 üzeri 6 metre bölü saniyelik bir hızla fırlatırsak demek ki elektronu bu nötrona çarpabiliyor demektir.